Elbisesi varmış bunun ya. Kes kes bitmiyor yemin ediyorum ha.
Kaan, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor gibi görünüyorum?
Ne?
Kesiyorum işte Derya'nın.
Niye?
Senin için, senin iyiliğin için.
Niye benim için? Ne demek benim iyiliğim için?
Senin iyiliğin için işte.
Ne alakası var onun benim iyiliğimle o kesilmesi?
Sen sürekli Derya'yı görüyorum diyordun ya. İşte ben de kesiyorum ki sen artık onu unut.
Kesince ne oluyor? Ha, kesince unutuluyor muymuş? Ne alakası var?
Unutulur. İşte ben senin iyiliğin için yaptım.
Ne yapıyorsun? Teyzen ne yapıyor? Leyla, Lale Hanım.
Evde o.
Özlemedin mi hiç Lale teyzeni?
Evde işte ne yapacak başka? Yani senin iyiliğin için işte her şey zaten. Derya'yı özlüyor musun?
Evet. Niye özlemeyeyim? Sen özlemiyor musun Lale teyzeni?
Özlenir.
Daha niye bana böyle saçma sorular soruyorsun?
Onun yanına gitmek ister misin?
Sen mi göndereceksin beni?
Bilmem.
Niye? Ben yanına gitmek isteyeyim. Gitmek isteyen gitsin.
Yani çok hevesli gibi duruyorsun. Zaten özlemişsindir de. Sen Yiğit'i de özlemişsindir.
Ben çok.
Bence git oraya gözüne.
Önce onu elinden bırak bakayım sen. Elinden bırak onu.
Zaten şaka yapmıştım. Benim öyle bir niyetim yok.
Öyle şaka mı olur?
Ama iyi ki ikizim hayatta değil.
Niye?
Yani senin bu halini görsek çocuk kesin ertesi gün kahrından ölürdü ondan.
Niye acaba?
Senin bu halini görse çökmüştü çocuk.
Sen sebep olmuyor musun? Sen sebep oluyorsun.
Niye sebep oluyorum? Senin halin ortada değil mi?
Hayır.
Çökmüşsün artık. Her anlamda.
Sen çökerim tabii. Az mı acı yaşattınız bana? Ha? Hepiniz bir olmuşsunuz, bana acı yaşatıyorsunuz. Ha?
Ay ay.
Ben gidiyorum, burada otur. Ne yapıyorsan yap. Al çok sevdiğin o salak Derya'nın kıyafetlerine sarılıp ağlarsın sen şimdi. Al.
Ağlar. Bakıyor mu? Anıdır, hatıra. Al işte böyle. Niye böyle davrandı? Niye bana böyle yapıyor bu çocuk? Yeter. Yiğit'i kaybettim. Derya'yı kaybettim. Niye bana böyle yapıyor? Bir de bu Kaan böyle yapması. Teyzesinin çok etkisinde kalıyor. Bunları yapıyor bana. Ben daha ne yapayım? Canımdan bezmek vermiş. Şey yapacağım. Daha yaşamamın bir anlamı yok. Yavaş yavaş bir tarafa giderim.
Ne oldu sana ya? Bundan içmiş. Şunu hemen yerine koymam lazım. Sonra hemen gidip şunu vereceğim. Uyan diyorum sana ya. Uyansana. Uyan uyan. Kendine gel. Alo. Bir yere gidemezsin. Ne yapsam? Ne yapsam bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.